Selam, nasılsınız? Bugün yine bir günlük vlogla karşınızdayım. Günlerden Perşembe ve saatlerimiz 2'yi gösteriyor. 2:20 geçiyor. 10 dakika sonra dersim başlayacak. Bugün benim için aşırı yorucu bir gün. Yani hani motivasyonum düşük değil aslında ama hani böyle sabahtan beri daha yeni bir masaya oturdum. Sabahtan beri yatakta dinliyorum dersi. Ve şu an masamın üstü de çok dağınık, yatağım dağınık, komodinim dağınık. Öyle olunca benim birazcık hani illaki toplamam gerekiyor. Yani bir şeyler dağınık olunca, bir yerler dağınık olunca önce mesela yapacağım şey yapmadan önce onları toplamam gerekiyor ama aşırı üşendiğim ve yorgun olduğum için onları da erteledim. O yüzden yani sabahtan beri böyle biraz şey haldeyim. Ve iki dersim daha var ve kendimi aşırı yorgun hissediyorum. İki ders var ve ikisi de matematik. Biri soru çözüm dersi, biri de normal matematik dersi. Ve çok üşeniyorum o derslere girmeye şu anda. Ondan sonra sizlerle birlikte odamı toplayacağız. Ve ben yine odamın şeklini değiştirmek istiyorum. En son ilk videomda bunu yapmıştık. Masamı buraya almıştık ve orada da zaten bahsetmiştim. Sürekli olarak odamdaki eşyaları değil ama odamdaki eşyaların yerlerini değiştiriyorum. Ve şu an şu arada sürekli evdeyiz. Sürekli evde olduğum için odamda daha çok vakit geçiriyorum ve beni daha hızlı bir şekilde sıktı bu olay. O yüzden odamın şeklini değiştireceğiz ama kendimde o motivasyonu bulabilirsem, dersler bittiği gibi kendimi yatağa atmazsam sizlerle bugün değiştireceğiz. Atarsam da artık yarın yapacağız bu işi. Ama dediğim gibi sıkıldım şu an. Şimdi yemek yedim. Ve ilk olarak bence şeklini değiştirmeden önce odanın bir toparlayayım. Eşyaları yerlerine koyayım, sonra şekli değiştireyim. Bence daha mantıklı olacak. İlk olarak çarşaflarımı değiştiriyorum. Bu arada geçen yıl bu zamanlar 19 Nisan'da gitmiştik. Okul gezisiyle ben de ilk defa gitmiştim. Hani ilk defa bir okul gezisine kalmalı olarak gitmiştim. Şirince'ye gitmiştik ve hayatımda geçirdiğim en güzel 3 gün falan olabilir. Aşırı o yüzden efkarlıyım <laughs> bu aralar. Bu yıl da olacaktı. Yani biz gitmeyecektik ama başka arkadaşlarım gidecekti ama korona sağ olsun gidemedi onlar da. O yüzden şu an bir aklıma geldi ve çok efkarlandım. <laughs> Evet, burayı hallettik. Şimdi burayı toplayacağım ve masayı toplayacağım. Sonra da şeklini değiştireceğim. Zaten buralar aşırı dağınık değil. Şu iki yer dağınık. Onları toplayalım ve yerleştirelim.
Her şeyi yerleştirdim. Şimdi de odanın eşyalarının yerlerini değiştireceğiz. Şimdi size nasıl yapmak istediğimi anlatayım. Şimdi yatak burada. Ben yatağı buraya almak istiyorum. Ama bu şekilde alırsam, benim normalde zaten bayağı uzun bir süre öyleydi. Buradaki başucunu buraya koyamıyorum. Çünkü burada direkt yatak sıfıra sıfır oluyor hani. Bu yüzden başucum olamayacak ama olsun. <laughs> Bu masayı da buraya alacağım. Onun dışında duvarlarda başka bir şeyler daha değiştireceğiz. Çünkü mesela burada hala 2019 takvimi duruyor. Sanırım 2019'dan kopamıyorum. <laughs> 2020'ye geçmek istemiyor da olabilirim hala. O yüzden hala o duruyor. Mesela onları falan çıkartacağız. Bu arada şu çöpleri falan hemen çıkarıyorum. Şu başucunu, sandalyeyi, çöpleri hepsini odadan çıkarıyorum. Çünkü sürekli ayak altında kalıyor. Bu arada normalde bu masayı uzun bir süre burada kullandım. Bunun yerinde de şu vardı. Ve aslında odamın bence en mantıklı şekli o. Çünkü hani camın tarafında bana daha çok alan kalınca hani ne bileyim arkadaşlarım falan geldiğinde hani oturabileceğim pufu da camın önüne alıyordum ve daha çok yer kalıyordu. Ama eğer sanırım şu anda bunu buraya alacağım çünkü dışarıyı görmek istiyorum. Ondan önce şurayı bir süpüreyim. Çünkü yatak çıktı yerinden. O yüzden burayı süpüreceğim. Ondan sonra bunu böyle alacağım.
Şimdi buraya pufu alacağım. Burada gördüğünüz pufu alacağım ama şöyle bir şeyin tereddütündeyim şu anda. Bu pufu buraya alacağım ama duvarda bu kalsın mı? Yoksa şuradaki panoyu mu asayım? Şimdi onlara karar vereceğim birazdan da. Odamın sonuç olarak hali böyle oldu. Masamı buraya koydum. Pufum burada. Buraya şu komodinim olarak kullandığım sehpayı koydum. Kitaplarımı falan koyarım diye. Ve yatak da burada. Buraya dokunmuyorum zaten. Bence burası <laughs> zaten hep böyle kalıyor genelde. Şimdi şöyle bir kararsızlık içindeyim. Bunu çıkartıp yerine bunu mu assam? Bunun yerine. Yoksa bu burada kalsa bunu mu direkt çıkartsam? Şu çıkacak zaten buradan. Buraya başka bir şey yapacağım. Ama bir yandan da bu burada güzel duruyor bence şu an. Ama biliyorum ki okul başladığında ben bunu yine buraya alacağım ve bunu bu kısma <laughs> almaya çalışacağım. Ama şimdilik bence böyle kalabilir. Şu panoyu çıkarabiliriz. Zaten çok işime yaramıyor. Buraya başka bir şey alacağım, koyacağım yani. Bu arada neden bilmiyorum ama yoruldum şu an. <laughs> Şimdi sonuç olarak burada duvarlarıma sanırım şu şekilde karar verdim. Bunu buradan çıkartacağım. Ve onun yerine Dreamcatcher yapacağım birazdan. Zaten denemek istiyordum uzun zamandır. Ve bu aslında ben haritayı buradan çıkarmak istiyorum. Neden? Çünkü haritayı sürekli bir yerlerden, hani mesela ilk önce buradaydı ama sonra buraya astım falan. Böyle çok şey oldu. Kırıştı, kıvrıldı falan. Onu birazcık kaldırmak istiyordum. Ve onu işte çok da fazla şey yapmadan, zarar görmeden çerçeveletmek istiyordum. Ama şimdi böyle bakınca hoşuma gitti. Burada kalsın diye düşünüyorum. O yüzden bunu çıkartıp yerine Dreamcatcher ve birkaç fotoğraf falan öyle bir şey yapacağız şimdi. Duvara bir şey yapıştırmak için şunları kullanıyordum. Ve bunlar duvardaki boyayı sökmüyordu. Ama şu anda nedenini bilmiyorum. Benim kardeşimle bu duvarım çok ince aramdaki. Çünkü biz bu eve taşındığımızda burada yaşayan, bizden önce yaşayanlar burayı kırdırmış ve tek kişi yaşıyordu orada. Yani birinin odasıymış ama benim kardeşim de olduğu için mantıken araya bir alçıpan yaptık. Bu yüzden çok ince bir duvar. Ve oradan bunları mesela aynı gün içinde, hatta size ilk videomda gösteriyorum. Bunu çıkartırken hiçbir şey sorun olmadı ama buradakini bunu çıkartırken, buradan bunu çıkartırken Çok şey oldu. Duvarın hepsi söküldü. Bu yüzden bu burada kalsın çünkü bu zaten daha büyük ve bunu çıkarırsam, haritayı çıkarırsam haritanın kaldığı yerlerde iz olacak. O yüzden çıkarmayayım, böyle kalsın. Sonuç olarak buna karar verdim. Ama bunu öneriyorum yani. Umarım sizin duvarınızda bir şey yapmaz ama benim şu duvar haricinde her yerde işe yarıyor ama bu duvarda duvarı soyuyor diyebilirim. Zaten çok zor duruyordu yani. İşte benim fotoğraf kutum. İçinde başka şeyler daha var tabii. Şimdi bir de şuraya fotoğraflarımı asacağım. Şu şeyi kaldırıp, Mutlu Yıllar yazısını kaldırıp. Ve dediğim gibi buraya Dreamcatcher asıp yana böyle küçük fotoğraflardan asacağım birazcık. Her an fikrim değişebilir ama. Şimdi fotoğraf seçelim. Neden böyle stickerlar var bilmiyorum. Burayı da bitirdim. Böyle 5'e 4 yaptım. Aslında daha fazla yapmak isterdim. Ama geriye çok kötü fotoğraflar kalmış yıllar öncesinden falan. O yüzden bu kadar oldu. Şimdi ise Dreamcatcher deneyeceğim. Şimdi internetten birazcık bakacağım, YouTube'dan ve ona göre bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bilmiyorum, inşallah becerebilirim. Bu arada bunun üstündeki bunun fotoğrafları falan çıkartıp bunu kaldırıyorum. Artık inşallah okul açılırsa o zaman kullanırım. Şu anda başlıyorum. Çok heyecanlandım. Bu arada tam olarak şu anda yaparken dizi izlemeye karar verdim. Çünkü yani şu anda daha şu sarma işlemindeyim ve bitmiyor bu sarma işlemi. Çünkü şu kocaman şeyi her seferinde içinden geçirmek zorunda olduğum için o yüzden dizi izleyeceğim bir yandan. Bir sonrakinden selam. Bugün dün Dreamcatcher bitirememiştim. O yüzden bu duvarı da yapmadım bir şey. O yüzden bugün bu Dreamcatcher yapıp duvarı da bir şeyler asacağız. Dün denedim ama ipi falan çok uzun aldığım için kötü oldu. Şimdi tekrardan deneyeceğim. İnşallah bu sefer başarabilirim.
Şu anda bitirdim. Tahmin ettiğimden çok daha güzel oldu. Yani çok beğendim şu an. <laughs>
Son olarak böyle oldu. Fotoğraflar yerine bütün Dreamcatcher'ları astım ve bence daha güzel oldu.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like butonuna basmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşürüz.